Merhabalar. Yeni bir solo oyunla karşınızdayım. Güzel bir oyun geçmesini umut ediyorum. Güzel bir harita. Güneşli bir gün. Etrafta kimsecikler yok. Şimdi burada güzel bir loot yapalım. Ve çıkalım. Bakalım şansımıza ne düşecek. Evet, arabamızı aldık ve yollara düştük. Bu taraflardan ses geliyordu. Oo, harika. Son anda oldu. Canımızı basalım. Hı. Yakın bir araba geliyor ama. Oo. Son anda yırttım ha. Pusuda bekleyenler var. Nereden sıktın sen? Biraz daha solda bir yerde duruyor. Ya vurma lastikleri. Ne yapacağım oğlum? Neredesin sen bakalım? Gördüm seni küçük pusucu. Hadi bakalım güle güle. Dikkat et kendine. Lobide görüşürüz. Ah, bir tane daha var. Bunda da görüş yok arkadaş. Neyse. Gidelim en iyisi. Bir arabayı alabilirsek lastiğimizi de vurmuş. Benim bir problemi var. Hadi araba yürü artık ya. Hadi bakalım. Neredesin sen? Heh, geliyor. Gel bakalım. Avana kaptı. Arabamızı da getirelim. Hadi bakalım. Sanırım arkada bir yerde kaldı ama. Bu yakında bak. Neredesin? Heh, gördüm seni. Dur dur dur, sakin. Sakin sakin sakin. Sakin, şimdi geleceğim, bekle az.
Nereye gidiyorsun? Au. Au. Çok iyi. İyi denk getirdim ha. Harika bir atıştı. Sağımızda bir araba var ama o da nereye gidiyor ki? Kaçtı mı lan? Korkup kaçtı bu ya. Alana bak ya. Karşıya vermiş. Bu araba da buraya mı gelmiş ki? Neyse. Biz köprüyü kullanmıştık. Köprüyü kullanalım en iyisi. Ya da buralarda tekne var mı acaba ya? Genelde buralarda tekne oluyor ama. Ah oğlum. Tekneyle geçelim karşıya. Sahilde. Zaten alan kıyıda. Direkt oradan oynarız. Etrafta kimse yok sanırım. İyice kolaçan ettim. Gelirse de artık bakacağız. Şurada kulübe açık diyecektim ki adam hareket etti oradan. Görmedim bunu ha. Nereye gidiyorsun? Durdu galiba. Ses kesildi. Aa, drop var. Ah be. Bir tane yedi. Hadi bir daha göster. Kaçırdık adamı galiba. Şöyle alana doğru ilerleyelim bakalım önümüzde kimseler var mı? Bir de yer tutalım buralarda. Güzel yerler. Zaten burayı alırsak, burada tutunabilirsek güzel. Oyunu aldık demektir.
Ses var. O her taraftan geliyorlar. Hmm, gel bakalım. Aha, kıyamet koptu. üç kişi var. Araba önümüzde durdu bakalım. Hadi dur canım benim, dur. Dur az. Az dur be. Ah. Ulan düşsene yedi metre. Oo. Saldı be. Oğlum bomba da geldi. Yakın adam var ha. Aman dikkat ha. Mermim de azaldı ya. Sen bunu bir öncelikle al bakalım. <laughs> Adam denize uçtu. Oo. Çok iyi tepki verdim yalnız var ya, o bizi yerde. Şu düşene de bakalım. Buradan çıkmasına. Güzel. Onu da gördük, iyi oldu orada. Hmm, güzel lootlar getirmiş bana. Evet. Bir misafirimiz daha var. Oralarda durdu. Oo, uyanıyor. Yangın var. Aha. Lan kaçtı. Benim önüme düştü keklik. Hadi bakalım. Arkadaş ya, ne kadar zor oluyor böyle. Aha. Yakında adam var ya. Allah'tan bomba attı ha bize. Ha, şey. Pıtır pıtır önüme düşüyor pıtırcıklar.
Evet, kaldı altı. Biri gitti. beş, biri orada var. Bir tane orada var. iki. Burası alan değil. Alan değil. Burası sıkıntılı ya. Köşeler. Kesitler. Problem hep. İşte alan değil. Şimdi kapatalım. Gidelim arabayla. Alanın ucuna girelim. Yirmi sekiz zor. Gördüm seni. Seni kim vuruyor lan? Oo, sahil adam hala şeyde alandan geliyor. Yetişmez ama bomba. Kaldı üç. Bir sağımda var. Bir önümde var, iki. İki. Öbürü nerede ki acaba? Şöyle kapatalım ya. Şurası alan mı? Değil. Burayla gidebilir miyiz acaba? Buradan çıkmaz ki. Kötü bırakmışız. Sisleyelim abi. Sisle gideriz. Son on saniye kaldı zaten. on saniye. Enerjimizi de fullleyelim. Biraz kısa düştü ya. Altı adam. Var abi.
Uf. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Dur canım, dur. Dur bekle. Oğlum daha üç kişi var lan, benden başka kimse yok mu? Heh. İşte böyle. Harika. Bir yerde açıldı. Nerede olabilir ki ya? Ağaçta olabilir ya da şu tepeciğin arkasında olabilir. Şimdi ağaçtaysa ve yukarıdaysa, kesitteyse ama ben ağaçta olma ihtimalini daha çok değerlendiriyorum. Şöyle. Nerede ki bu? Oralarda gözükmüyor, ağaçta olabilir. Harika. Biraz acele ettim bebiş. Güzel oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.